Çukur'da bomba olaylar yaşanacak. Peki neler olacak? Yeni bölümde neler yaşanacak? Eski Yamaç Koçovalı geri dönecek mi? Neler değişecek Çukur'da? Amca Cumali ile Yamaç Koçovalı savaşı başlayacak. Peki şimdi neler olacak? Son sahneye gidelim. Son sahnede Efsun'la Yamaç karşılaştı. Peki Yamaç yine Küçük Emrah gibi şöyle kaldı. Peki bu sahnede neler yaşanacak? Efsun'la Yamaç yakınlaşacaklar arkadaşlar. Eskisi gibi sıcak sahneler görebiliriz. Dertlerini anlatacak, neler çektiğini belki anlatabilir. İşte hasret giderecekler, konuşacaklar. Büyük ihtimalle sarılırlar falan. Çünkü Efsun'un da Yamaç'tan haberi yoktu. Yamaç'ın da Efsun'dan haberi yoktu. Neler yaşandığını, birbirlerine neler olduğunu ikisi de bilmiyordu. Efsun Kent'le Yamaç Koçovalı yakında geri dönüyor. Şimdi Yamaç'la Efsun'un çocuğu var biliyorsunuz. Yani bir kızı var. Kızı kimin elinde? Nizam'ın elinde. Bak Nizam deyince aklıma direkt Nizam Mülk geliyor uyanıştaki. Hasan Sabbah'ı çağırın lan bana. Neyse arkadaşlar, Yamaç Koçovalı eski Yamaç Koçovalı geri dönecek ve Nizam'ın kafasına basacak. Yani Yamaç Koçovalı Nizam'ı öldürecek dostlar. Nizam hatta ölüm sahnesi bile çekildi. Nizam'a elveda. Nizam gruptan ayrılıyor arkadaşlar. Nizam G G oluyor. Peki Kulkan neden ölmedi? Aslında Yamaç Kulkan'ı öldürebilirdi. Ama neden ölmedi? Birkaç bölüm önce bize spoiler vermişti. Hatta dört beş bölüm de olabilir. Orada ne olmuştu? Efsun Kulkan'a ne demişti? Ölürken son göreceğin yüz benim yüzüm olacak demişti. Ve Kulkan en son ölecekken Efsun'un yüzünü görecek. O yüzden Kulkan ölecekken en son Efsun'un yüzünü görecek. Peki Efsun'un yüzünü nasıl görecek? İşte burada da Yamaç Koçovalı ile Efsun'un senaryosu geliyor. Yani Efsun'la Yamaç kavuşacaklar arkadaşlar. Kızlarını bile alabilirler. Kızlarını aldıktan sonra tabii Kulkan'a da sıra gelecektir. Nizam zaten bu bölüm G G. Bak Nizam bitince gene uyanış bir Selçuklu. Amca Cumali ne yaptı? Amca Cumali hem çukurda hem de evde, Koçovalıların evinde herkese biat ettirdi. Bunu yapmak istiyorsan bu olacak diyordu. Ama ufak bir engel vardı. Kimdi? Vartolu Saadettin vardı. Vartolu'yu ne yaptı? Bir sene uzaklaştırmış. Yani Vartolu'yu işlerini halledene kadar göndermiş Vartolu'yu. Çünkü Vartolu yokken daha rahat yaparım diye. O arada da Cumali ile Amca Cumali birbirlerine fight kulüp yapmışlar. Bu fight kulübü kim almış? Kimse alamamış. Cumali şu anda fakir. Fak fakir bir durumda. Evlerinde ekmek yok, peynire kafa atacak durumdalar. Bildiğiniz gibi Saadet'le Yamaç konuşmuşlardı. Ben sana her şeyi, gerçekleri anlatacağım demişti Saadet Yamaç'a. Bu bölümde Saadet Yamaç'a tüm gerçek... Efendim bu? Yok. Saadet Yamaç'a ben sana her şeyi anlatacağım, tüm gerçekleri anlatacağım demişti. O bölüm, bu bölüm Saadet tüm gerçekleri Yamaç'a anlatabilir dostlar. Sultan Portakal'la son zamanlardan beri çok haşır neşir. Bu da ne diyor bize, ne spoiler'ı veriyor? Sultan yakında G G. Yani Sultan yakında ölecek dostlar. Ama Sultan Cumali'ye portakal vereceği zaman, yani amca Cumali'ye portakal vereceği zaman amca Cumali ne demişti? Ben portakal sevmem yeğen.
Ben portakal sevmem demişti. Yani bu ne demek oluyor? Cumali amca finale kadar meydanda. Vartolu'nun oğlu sünnet olacaktı. Sünnet düğünü olacak arkadaşlar bu bölümde. Vartolu'nun oğlu Vartolu Saadettin'in çocuğunun sünnet düğününü izleyeceğiz. Bomba olaylar da orada yaşanacaktır. Yamaç Koçovalı da büyük ihtimalle orada olur. Olmazsa olmaz çünkü kirvesi olacaktı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve Çukur'u sevenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Çukur'un sefiri benim. Biat edin lan!